Evet, hattımızda Münir Bey var, bizi İstanbul'dan arayan.
Alo.
Alo.
Efendim Özlem Hanım.
Merhaba.
Merhaba Özlem Hanım.
Ne almak istiyorsunuz ve kaç para?
Bir daire 130 milyar bayan.
Bir daire 130 bin lira.
Evet.
32 yaşındasınız.
Evet doğrudur.
Hep böyle gençler ev almak istiyor bugün beni arayan.
<laughs> Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ev almayı seviyoruz biz.
Var ki gençken alalım. Yaşlandığı zaman alamayız.
<laughs> Gençken alalım diyorsunuz. Kübe akarken dolduralım.
Evet. Evet. Var çeşme akarken suları dolduralım. Evet doğrudur.
<laughs> Peki siz evlisiniz diye anlıyorum.
Evliyim bayağı. Evliyim ablam.
Çocuk?
3 tane.
Maşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kaç yaşlarındalar?
15, 13, 3.
15, 13, 3.
Evet. <laughs> En sonunda kız yoktu bize, kız o da yok. Allah kısmet vermedi.
<laughs> Çok çok güzel. Allah bağışlasın tekrar.
Sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun.
Peki bu oturacağınız ev mi Münir Bey?
Evet, benim de 2 sene oldu aldım. 100.000 TL peşin aldım bayan.
Şu anda oturduğunuz ev kendinizin mi?
Evet. Benim daha 2 sene olmadı. 1,5 sene oldu olmadı.
Dolmadı, bir daha ev alıyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Bakalım para durumunuz müsait mi bu ikinci evi almaya?
Para, vallahi ben kendimi müsait görüyorum. Dedim bir sorayım dedim size de.
Bir sorayım dediniz.
Evet.
İçinizde böyle bir tedirginlik mi var?
Evet. Ondan zaten ben hanım biraz beni sıkıştırıyor, al al. Ben de dedim bir Özlem Hanım bir arayayım bir.
Hanım sıkıştırıyor sizi.
Hanım sıkıştırıyor. Evet hanım.
İkinci evi mi al diyor.
Evet diyor, hemen ikinci evi alalım diyor.
Evet. Hemen gelin bakalım para durumunuz bu ikinci evi almak için müsait mi değil mi? Ne kadarlık bir gelir var?
Evet. Benim gelirim ya ben size söylemiştim 2 milyar 250, 2,5 da fazla oluyor. Bazen 3 de oluyor. En azı normal elime geçen 2.250.
2.250 elinize geçen para.
Evet. Evet.
Aylık olarak. Ne kadar gidiyor?
750, 750, 800.
850 lira gidiyor.
Evet.
5 kişilik bir ailesiniz, 850 lira mı gidiyor İstanbul'da?
Evet.
Nasıl beceriyorsunuz bunu?
Yok benim büyük olan okulu yarım günü okuyor ya, onu maaşını mutfağa harcıyorum yine de.
O oğlunuz okuyor değil mi?
Evet hem okuyor hem çalışıyor. Evet.
Hem okuyor hem çalışıyor ve mutfağı mı ödüyor?
Evet mutfağı o kendine mutfağa harçlık çıkartıyor.
Peki.
Evet.
Öbür çocuğunuz da mı çalışıyor?
Yok yok, onu o 13 yaşında geziyor, yiyor hep.
Anladım. Peki çok güzel. Yani siz bütün böyle ailece bütçeye katkıda bulunuyorsunuz.
Evet.
Borç var mı?
Borç 2 milyarım var. 2 milyar borcu var bankaya. O da kredi kartım.
Ne borcu bu?
Ben borcu ne eve <laughs> jacuzzi almıştım. Kredi çekmiştim, almıştım. O 2 milyar kaldı. O da ödüyorum. Zaten bu ay hepsi kapatacağım galiba.
Peki birikiminiz var mı?
Evet. Birikim bayağı 30'un üzerinde de olabilir. 30'un aşağısında olmaz. Yok. 30 bin değil. 30 bin.
30 bin diyelim.
Evet, 30 bin.
30 binlik birikiminiz var. Peki almak istediğiniz evi nasıl ödemek istiyorsunuz?
Evet, evet. 60 ay veya ne bileyim 48 ay.
Yani mortgage sistemiyle kredi ödeyeceksiniz. 10 seneye yayacaksınız.
Yok, 10 sene çok. 10 sene çok. 10 sene uğraşamam ben.
10 seneye bölmezsiniz.
Evet, yok yok. En çok 60 ay.
Peki tamam. Burada tamam siz 5 sene diyorsunuz.
5 sene.
Ben bugün size bugünkü para durumunuza bakarak güzel bir birikiminiz de var.
Evet. Evet.
Güzel bir birikiminiz de var. Bugünkü para durumunuza bakarak yatırım amaçlı almak istediğiniz ikinci ev için red veriyorum.
Buyur.
Red veriyorum.
Red mi veriyorsun?
Evet, yani onay vermiyorum.
Evet, tamam tamam. Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Neden vermediğimi açıklayayım mı yoksa sevindiniz mi buna?
Yok, söyle söyle bileyim, bari bileyim.
Evet, şimdi eşinize gönül rahatlığıyla söyleyebilirsiniz. Özlem Hanım'dan onay çıkmadı diye.
Evet. Yok, o da size biliyor, yanımdadır zaten. Kola vurmuş o da biliyor.
Dinliyorum. Peki o zaman onu bir telefona koyar mısınız kendisine? İsmi ne?
Ayten Tutumlu.
Aysel Tutumlu. Soyadı Tutumlu mu?
Evet, Ayten Tutumlu.
Sizin soyadınız Tutumlu, belli tutumlusunuz. Bir görüşeyim Aysel Hanım'la.
Evet.
Alo.
Evet, dur vereyim. Valla <laughs> utanıyor, konuşmuyor Özlem Hanım. Yok, kaçıyor.
Utanmasın, utanmasın. Gelsin telefona.
<laughs> Yok, kaçıyor. Gel kızım gel.
Aysel Hanım.
Aha.
Alo.
Merhaba Özlem Hanım.
Merhaba, nasılsınız Aysel Hanım?
İyiyim, sağ olasınız. Nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Türk kadını güçlüdür, Türk kadını cesurdur. Böyle burada biz bizeyiz, çekinmeyin aman. Şimdi ben eşinize onay vermedim. Nedenini de size açıklamak istiyorum özellikle. Şimdi siz bu ev almak istiyorsunuz ya yatırım için.
Evet.
Bunu 5 senede ödemek isterseniz aylık borç yükü çok fazla.
Evet. Değil mi?
Çok fazla.
Evet.
Dolayısıyla şimdi de böyle dünya hali belli olmuyor. Bir tedirginlik var dünyada. Dolayısıyla yatırım için alacağınız ev için böyle bir büyük borç yüküne girmeye şu zamanlar değmez.
Evet öyledir.
Anlaştık mı şimdi?
Evet evet doğru.
Tamam, çok teşekkür ederim programa katıldığınız için.
Tamam, sağ olun, Allah razı olsun.